Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu ekru yazmamıza renk renk iğne oyası tanıtacağım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar videomu. Evet, bu şekilde çok tatlı bir oya. Renkler de çok harika oldu. Ve ben başlıyorum arkadaşlar. Bir tane zürafa atlıyorum. Hemen batıyoruz buraya. Köprü oluşturacağım buraya arkadaşlar. Daha sonra karşıya geçiş yapıyorum. Geri dönüyorum. Ve şimdi buraya bir tane kirpik oluşturdum. Tepesine battım. Yaptığım kirpiğin ve yukarı çıktım. Tekrardan aşağı iniyorum. Yazmamızın rengi çok güzel arkadaşlar. Ekru rengi. Ben çok beğenerek yapıyorum şu anda bu oyayı. Evet, buraya ben bir kanat yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aşağı indim. Şimdi buraya da küçük küçük kirpikler yapacağım. 4, 5, 6 tane yapıyorum arkadaşlar. Aynı boylarda 6 tane kirpik yaptım. Daha sonra bir defa da boş batalım. Boş bir sık iğne yaptım. Bu şekilde devam edeceğim. Evet hanımlar. Bir dakika. Evet, ipimiz dolandı ve hallettik. Şimdi 5 tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. 3, 4 ve 5. Ara model olarak da fil dişi koydum ben.
5 tane zürafadan sonra fil dişlerimi koyuyorum. 5 tane de ondan koyuyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, fil dişlerimi de tamamladım kamera arkasında. Ve ben şimdi gülümüze başlıyorum. Yeşil rengimize başlayacağım. İpimi biraz uzun tutacağım. Ve iğnemi ipin altından geçiriyorum arkadaşlar. İpimi iğnenin üstüne attım. İki defa doladım. Evet. Ve ipimizi bu tarafa geçiriyoruz, atıyoruz. Şimdi bir tane küçük kirpik yaptım. Ve yandaki zürafaya, pardon, kirpiğime battım. Yaptığım bütün kirpiklere batıyorum. Ve zürafa oluşturuyorum arkadaşlar. Evet, ipimiz burada kaldı arkadaşlar, gördüğünüz gibi ve kalsın burada da. Tekrar ip atıyorum. Geri dönüyorum. Tekrar başa bir kirpik daha yaptım. Yine yaptığım zürafaların içine batıp o ipin üzerinden devam ediyorum. Evet, tekrardan ip atıyoruz. Karşıya geçiş yaptım tekrardan. Yine bir kirpik daha yaptım. Her dönüşte aynı şeyi yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, en tepeye geldik. Şimdi geri dönüyorum içine batıp ve bu tepeye iki tane yapıyorum arkadaşlar. Evet, iki tane yaptım. Şimdi aşağı iniyorum. Buraya da tekrar bir tane kirpik yaptım. Kirpik yaparak aşağı ineceğim arkadaşlar. Ama önce bir boş batıyorum buraya. Evet, en sona geldik arkadaşlar. En sona da bir kirpik daha yaptık. Ve bir de sıkı iğne oyası düğüm atıyoruz. Evet, iplerimizi de keselim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi oyamız çok güzel oldu. Evet, kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler.